Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber yeni bir video daha beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu Farming Simulator iki bin yirmi ikide nasıl mod yüklerim, modu nereden yüklerim, modu nasıl aktif ederim gibi soruları cevaplamaya çalışacağım. üç yıl önce bir video yayınlamıştım. Farming Simulator iki bin on dokuz nasıl mod yüklenir adlı bir video yayınlamıştım. Bu video seksen yedi bin civarı bir izlenmeye ulaştı. Ben de bunun part ikisi yani yirmi ikisini neden çekmeyeyim dedim ve çekmeye karar verdim. Şimdi ilk başta yapmamız gereken işlemlerden bir tanesi kullanmış olduğumuz tarayıcının arama kısmına gelip istediğimiz bir mod sitesine girmek. Ben genelde ModHub yazıp giriyorum. Çünkü ModHub Farming Simulator'ın kendi sitesi tarzında bir şey. Buradan herhangi bir mod gözünüze kestirip veyahut bakıp indirebilirsiniz. Ben şimdi gösterme amaçlı olarak bir tane mod gözüme kestireceğim. Buldum mod. Iveco Highway indireceğim. More info diyorum ve gördüğünüz gibi burada modun bilgilerini veriyor bana. Burada işte görsellerini sunuyor vesaire. Burada zip kısmı mevcut. Zip download yazıyor. Buna tıkladığım zaman da sağ üstte indirme yapıyor. Gördüğünüz gibi sekiz nokta dokuz megabayt indirmesini yaptı. Sıradaki işlem belgelerime girmek. Belgelerime de nereden giriyorum? Benim alt tarafta dosya gezgini var. İsterseniz bilgisayar üzerinden, bilgisayarım üzerinden girebilirsiniz. İsterseniz dosya gezginine tıklayıp giriş yapabilirsiniz. Ben buradan dosya gezginine tıkladım. Buradan belgelere tıkladım. Belgelerde My Games klasörü mevcut. My Games klasörüne girdim. Burada Farming Simulator iki bin yirmi iki beni karşılıyor. İki kere tıklıyorum, içerisine giriyorum. Burada mod sekmesi mevcut. Mod klasörü mevcut. Buna da giriş yaptığım zaman da burası boş. Hiçbir mod kurmamışım ben buna. Sıradaki işlem indirdiğimiz modu buraya atmakta. Benim modum burada indirilenlerde mevcut. Ardından mod klasörünü de buraya açıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Normalde Farming Simulator on dokuzda ne yapıyorduk? Bu şekilde değil de modu açıyorduk. Bunları yüklüyorduk buraya. Aktif oluyordu. Burada hiçbir şey yapmıyorum. Burada direkt zip olarak tutup bırakıyorum. Burayla işlemimiz bitiyor. Sırada oyunda nasıl aktif olduğunu göreceğiz. Dilerseniz oyuna geçiş yapalım. Şimdi oyunumuzun içerisine geçiş yaptım. Burada indirilebilir içerik var. Tıklıyorum. Bu indirilebilir içerikte Farming yirmi ikinin bize sunmuş olduğu modlar var. Yani direkt sitelerden uğraşmayıp direkt buradan da indirebiliyoruz. Örnek vermem gerekirse şurada mesela arabalara girdim. Burada bir dünya araba var. O mod hub'dakilerin çoğu burada da var. Buradan indirebiliyorum. Şimdi bizim için önemli olan burası değil. Bizim için önemli olan sol tarafta bir yer var. Bu sol taraftaki disk üzerine tik işaretine tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi Iveco Highway modumuz duruyor. Otomatikman kurulumunu yapmış. Burada kurdu. Oyuna giriş yaparken de size modları soruyor. Buradan aktif edip veyahut kaldırabiliyorsunuz. Ben aktif ettim size göstermek için. Oyunumuzun içerisine geçiş yaptım. Şimdi satın almaya geçelim. P harfine basıyorum. Direktmen satın alma menüsü beni karşılıyor. Buradan biz kamyon yüklemiştik. Burada kamyonlar sekmesine giriyorum. Birazcık yana kaydırıyorum ve modumuz burada. Görmüş olduğunuz üzere. Modumuza iki kere tıklıyorum. Modumuz direkt geldi karşımıza. Buradan ayarlamasını yapıyorum hemen.
yüz yirmi yedi bin üç yüz euro. Ben kiralayayım. Satın almaya gerek yok. Kirala diyorum. Kiraladım ve modumuz burada. Modumuzu indirmiş bulunuyoruz. Modumuzu aktif olarak kullanabiliyoruz. Çalışıyor her şeyi. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Eğer yardımcı olabildiysem de videoya bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bay bay.